Hatice. Nereye böyle kız?
Bombayı patlatmaya baba.
Aslı. Limonata. Ne oldu sana?
Ne olmuş?
Ya bir solgun gözüküyorsun.
Yorgunum, bir de uykusuzluk falan var. O yüzden olabilir.
Hmm. Yalnız Aslı yeni güvenlik çok yakışıklı. Akar.
Bilmiyorum. Ben nereden bileyim?
Bayağı genç duruyor. Kaç yaşındadır?
Birkaç yaş büyük. Büyüktür herhalde. Öyle gözüküyor.
Öyle mi diyorsun ha?
Öyle duruyordu.
Sen iyi olduğuna emin misin Aslı?
İyiyim. Ben odaya çıkayım, dinleneyim.
Çok garip bir sessizlik var bu evde abla. Sanki her şey yolunda ama değil gibi de. Herkes odalarına çekildi. Sanki küçücük bir olayda kocaman bir patlama yol açacak gibime geliyor.
Ay Fatoş, bitemedi senin de bu merakın ha. Ya dur biraz dur.
Duramam, duramam. Ben dursam zihnim durmaz. Takır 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 işliyor. Onu alıyor oraya koyuyor, bunu alıyor buraya koyuyor. Alttakini üstte, üsttekini altta ama dönüyor, dolaşıyor. O sonuç hep aynı.
Sonuç nedir Fatoş?
Fırtına öncesi sessizlik.
Muhteşem.
Fatoş. Senin şarj aletin benimkiyle uyuyor muydu?
Ha yok, değil. O bana olmuyor.
Ya benim şarj aletim bozulmuş. Bizimkilerin şarjı da bana uymuyor. Etrafta da kimse yok. Aslında sen Aslı'dan istesen. Hani onun telefonu benimkiyle uyumlu. Hadi Fatoş lütfen. Ya ben çıkarsam ortalık karışacak. Daha fazla kimseyi mutsuz etmek istemiyorum. Ya da buna vesile olmak. Ne olur Fatoş hadi lütfen.
İyi, tamam. Gidip alayım bari.
Ama benim istediğimi söyleme olur mu? Başka bir şey uydur.
Ya tamam tamam. Ben bulurum bir şey.
Buyur.
Aslı Hanım, e, acaba şarj aletinizi almam mümkün mü ödünç almam?
Tabii, tabii vereyim.
Ya bu telefonlara ne oldu böyle?
Nasıl ya?
Bir şey oldu yani sanki eskiden şarj aletlerinin uçları daha mı kalındı?
Ben bunu nasıl görmedim?
Böyle olmuyordu çünkü bunlar bir hemen bir bozuldu gibi. Bu kadar da para veriyoruz. Hemen gidiyor yani, bozuluyor. Bulamadıysanız da çok önemli değil ya. Hiç o, o istemiyorum zaten.
Ben buldum.
Çok sağ olun. Ben gideyim o zaman hemen. Al şunu. Ama işin bitince hemen getir ha bana.
Tamam, merak etme sen.
Haydi al şunları götür yıka güzelce. Daha soğanı, d- domatesi bir sürü işimiz var ha.